Baylar bayanlar spor tutkunları, Samanyolu Galaksisi'nin en iyi tahmin kanalına yeniden hoş geldiniz. Yine harika, fevkalade, muhteşem, harikulade ve fevkaladenin fevkinde tahminlerimle, yolunuza ışık tutacak analizlerimle bir kez daha. Ben sizden dört yüz beğeni istiyorum her zaman, siz beş yüz beğeniyi geçiyorsunuz. Bir kez daha beş yüz beğeniyi geçtiğiniz için bu kardeşiniz sizlere yeni bir analiz videosuyla daha karşınızdadır. Sizlere bugün bir skor sorum olacak. Bilen kardeşlerimi Telegram'da ay sonuna kadar ağırlayacağım V I P Telegram kanalımda. Skor sorumuz neydi? Skor sorumuz şey kardeşlerim. Skor sorumuz Galler Hırvatistan maçının e, skorunu bilen üç kardeşimi, yorumlardan seçeceğimiz skorunu bilen üç kardeşimi şeyde ağırlayacağım. Siz söyleyin. V I P Telegram'ımızda ağırlayacağım. Ee, onun harici ne demiştik? V I P Telegram'ımıza normal katılmak isterseniz zaten uygun bir üyelik ücreti var. Benim kasa kuponlarımı ve kasa katlama serilerimi yararlanmak isterseniz oldukça keyifli geçiyor, oldukça e, iddialı geçiyor kardeşlerim. İtalya-Malta mücadelesiyle ilk karşılaşmamıza başlayayım. Öncelikle şunu sizlere söyleyeyim. Hani burada İtalya'ya açılan böyle adam gibi bir oran yok zaten. Ne galibiyetine, ne ilk yarı galibiyetine, ne işte handikapına, zartına, zurtuna. Ya burada işte üç buçuk üst alacaksın, bir altmış küsür oranları var. Ya işte iki handikaptan İtalya falan filan diyeceksin ki bunlara bence gerek yok. Ben alınacak en muhteşem, en harika bahis olarak sizlere şöyle bir bahis önereceğim. Her iki yarıyı da İtalya kazanır kardeşlerim. İki yarı, yani İtalya'nın burada zaten Malta karşısında şöyle puan durumunu göstereyim sizlere. yedi puanda İtalya. Malta'nın zaten herhangi bir puanı yok. Burada grupta üç tane takım da yedi puanda. Bunlar inanılmaz e, rekabet içerisinde olacaklar ikincilik için. Zaten İngiltere almış maçını gitmiş kardeşlerim burada. Burada zaten e, İtalya'nın puan kaybedeceği bir maç değil. Zaten maça hızlı başlayacaktır. İlk yarıyı önde kapatacaktır. Zaten ilk golü bulduktan sonra bakın böyle ufak takımlar çabuk dağılır. Zaten mesele ilk golü yememektir. İlk golü de zaten yerler. İlk, ilk kırk beş dakika bitmeden ikinci kırk beş dakikada da en az iki üç tane yerler bence. üç sıfır, dört sıfır gibi İtalya bu mücadeleyi kazanır. Her iki yarıyı da İtalya kazanırın oranı bir otuz dört kardeşlerim. İdealdir. Değerlendirilebilirdir. Yurt dışında bunun oranı biraz daha yüksektir. Yurt dışı için ne öneriyorum? Yurt dışı için de İtalya'nın ilk yarıdan atacağı golü öneriyorum kardeşlerim. Böyle bir tercihim var. Veya yurt dışı için her iki yarıda da gol olur. Bakın.
Veya İtalya her iki yarıda da gol atar gibi seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Yurt dışı için ben size yüz tane seçenek çıkartırım ama burada iddianın bize vermiş olduğu seçeneklerden sizlere önereceğim. İtalya her iki yarıyı da kazanırdır kardeşlerim. İkinci mücadelemiz Danimarka Kazakistan. Bakın şimdi şöyle göstereyim puan durumunu sizlere kardeşlerim. Burada bakın gördüğünüz gibi Kazakistan on iki puan topladı. Yani altı maçta. Kazakistan ömrü hayatında bir daha on iki puan toplar mı? Toplayamaz. E, elde ne var? Elde bir şey yok. Grupta on iki puan toplamış olmasına rağmen dördüncü sırada büyük talihsizlik. Diğer takımlar da hep on iki puan falan filan toplamış. Büyük talihsizlik. Ee, özellikle e, Danimarka deplasmanına çıkmak böyle kritik maçlarda büyük talihsizlik kardeşlerim. Bildiğiniz gibi ilk mücadeleyi bütün bahisçileri yakaraktan Kazakistan üç iki kazanmıştı. Yani o maçta para kazanan bir bahisçi olduğunu ben düşünmüyorum. Danimarka'ya yine oran bile verilmiyordu ilk maçta. Ee, ve Danimarka yenildi kardeşlerim Kazakistan'a. Maç üç iki bittiği için bahisçiler burada yine Kazakistan'ın bir golüne mesela iki yirmi beş falan oran açılmış. Hemen ona yüklenecekler. Karşılıklı gollere falana filana. Danimarka zaten yener falan filan. Karşılıklı gollerle Danimarka galibiyeti falana filana yönelecekler ama ben yönelmeyeceğim, kendi adıma farklı bir tercih sunacağım kardeşlerim. Ben her zaman futbolda şunu gözlemliyorum. İki ayaklı maçlarda. Hani Kazakistan mesela örnek veriyorum. Ee, e, ilk mücadelenin üç iki, üç üç, dört üç falan filan gibi yüklü skorla bittiğim müsabakalardan sonra gelen ikinci maçta az gol çıkıyor. Ha, az gol çıkması demek bence beş gol çıkmaması demek. İlk maçta beş gol çıkmış ama yine bir beş gol daha çıkmaz diye düşünüyorum. Bu cebimizde dursun. dört buçuk gol altında Danimarka galibiyeti kardeşlerim. Yani ilk maçta beş gol çıkmış kardeşim. İkinci maçta da biraz yavaş olun diye düşünüyorum. Danimarka tabii burada iki sıfır, üç sıfır gibi net bir galibiyet bence alacaktır. Oranı biz bu şekilde bulduk kardeşlerim. Bunun oranı neydi bakayım? Bunun oranı da bir otuzmuş. Hani bu oranları ben açmıyorum. Ben açsam en azından bir kırk beş verirdim yani. Sonuçta hem Danimarka'nın galibiyet riskini alacağız hem de dört buçuk alt riskini alacağız kardeşlerim. Ben olsam verirdim ama tüpçü olacak cimri haysiyetsiz adam vermiyor. Bu konuda yapacak bir şeyimiz yok. Üçüncü mücadelemiz Türkiye-Letonya mücadelesi. Türkiye beni fena tongaya düşürdü arkadaşlar. Ben Hırvatistan'ın Ee, hani burada sizlere YouTube videosunda herhangi bir devreyi kazanırını önermiştim. Ha, ikinci yarı o penaltı verilse <laughs> gelirdi. Ama maalesef olmadı. Türkiye kazandı, ona sevindik. O ayrı bir konu ama Türkiye ne zaman kazansa beni yakıp kazanıyor arkadaşlar. Kolay takımlara karşı alıyoruz. Mesela Letonya'yı. Bakın şöyle bakın. Tarihinde Letonya'yı yenememiş bir takım. <laughs> Türkiye işte böyle bir takım. Bakın ben her zaman ne diyorum kardeşlerim? Türkiye'nin ne önünden ne arkasından gidelim. Ulan Hırvatistan'ı yener. İki dünya, bak bir önceki Dünya Kupası'nın finalisti Hırvatistan. Ülkenin küçük olduğuna bakmayın. Bu Aralık'ta oynanan Dünya Kupası'nda da yarı finalist bir takım. Kadrosu yıldızlar topluluğu. Hırvatistan'a top göstermediler, gördünüz. Gider Letonya ile hani üç üç berabere kalsa bakın Türkiye kesinlikle kimse şaşırır mı? Şaşırmaz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şöyle bakın bakın. Türkiye'nin Letonya ile oynadığı mücadelelere bakın. En son sene bin dokuz yüz yirmi dörtte yüz yıl önce bir galibiyet almış. Arkadaşlar. Ha bir de iki bin yirmi bir yılında zorla bir iki bir yenmiş. Harici yani bak Letonya'yı yenemeyen bir takım var ya. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Ha burada ne oynayacağım ben? Burada Türkiye zaten hemen hemen gruptan çıkmayı zaten garantiledi. Şu anda lider durumda gördüğünüz gibi on üç puanda. Letonya ilk üç puanını aldı Ermenistan'ı yenerek. Türkiye zaten Ermenistan'ın mağlubiyetinden sonra bayağı bir rahatladı kardeşlerim. Burada Türkiye'nin alabileceği bir puan zaten gruptan çıkmasını zaten garantiliyor. Hani burada ne alabiliriz diye düşündüm. Ben yine Türkiye'nin defansta bir sakarlık yapıp Letonya'ya bakın. Letonya'dan gol yemediği neredeyse hiç maç yok. Yani Letonya bizi hep atmış. Yine Letonya'nın belki bir golünü atabileceğini düşünürsek Türkiye zaten kendi evinde iki gol atar. Bu maç iki buçuk üstüne gider. Hadi olmadı zaten Montella falan filan gelmiş. Yeni teknik direktörün verdiği atmosferle falan filan Türkiye tek başına da iki buçuk üste taşıyabilir. Bu e, maçın iki buçuk üste ulaşmasını bekliyorum. Yani iki buçuk gol üstü idealdir arkadaşlar. Ha iki buçuk gol üstünde Türkiye. Yok kardeşim, almıyorum. Almıyorum. Hırvatistan yener, Letonya ile gider. üç üç berabere kalır. Hiç şaşırmam. Veya yenilir, hiç şaşırmam yani. Türkiye, hani Türkiye böyle bir takım arkadaşlar. Bir diğer mücadelemiz Galler Hırvatistan müsabakası kardeşlerim. Burada bakın burada sadece yurt dışı oynayan kardeşlerim için bir tahmin vereceğim. E, gördüğünüz gibi burada Galler'le Hırvatistan sağlam bir şekilde kapışıyor. Burada Hırvatistan yerini korumak için en azından bir beraberliğe muhakkak ama muhakkak ihtiyacı var arkadaşlar. Burada Hırvatistan Galler'e üç puanı kaptırmamak için elinden gelen oyunu oynayacaktır. Hadi Türkiye maçında oldu bir hata ama Aynı ruhsuzluğu, aynı şeysizliği bu maçta gösterme ihtimalleri kalmadı. Hırvatistan'ın kazan-, kazanırına gitmek yerine burada sizlere yurt dışından oynayanlar için iddia da zaten bir on beş açmış. Oynamaya değer mi? Kupon tamamlamak için oynamaya değer. Ancak, e, yurt dışında güzel oranı var. bir otuz dört şu anda baktım. Hırvatistan yenilmez kardeşlerim. Galler'e yenilmeyecektir Hırvatistan kalitesi. Hırvatistan kalitesi. Burada biz kaliteye para yatırıyoruz kardeşlerim. Hırvatistan kalitesi bir otuz dört oranını yenilmemeyi her zaman her takıma karşı, bakın sadece Galler'e değil, dünyanın en iyi takımlarına karşı da böyle oranlardan, güzel oranlardan Hırvatistan'ın yenilmezliği her zaman için değerlendirilip cebimize koyulabilecek bir bahistir kardeşler. Son mücadelemizde Polonya Moldova müsabakası. Burada da tıpkı Danimarka maçında olduğu gibi Moldova üç iki yendi Polonya'yı. Hani bu da beklenmeyen bir sonuçtu ama oldu kardeşlerim. Ta ki burada Moldova, e, burada, e, Polonya'yı yendiği takdirde ikincilik koltuğuna oturacak arkadaşlar. Burada kesinlikle bakın burada Moldova, Çekya, Polonya birbiriyle kapışıyor. Arnavutluk, bakın size bir önceki bahiste de söyledim. Arnavutluk bu maçı vermez demiştim. Güzel orandan bir sıfır çifte şans geldi mi? Geldi kardeşlerim. Bakın orada o maçı bildik. Şimdi Polonya-Moldova maçında Polonya bu maçı vermez kendi evinde kardeşlerim. Bunu aldık cebimize koyduk ama bir sıfır yediden koyacak değiliz. Yine aynı şekilde ilk maçın üç iki bitmesi, e, nenin beş gol çıkmasının şeyine dayanarak yine bir beş gol çıkmayacaktır diyorum. dört buçuk gol altında Polonya galibiyeti diyorum kardeşlerim. Yine Polonya'dan bir handikap bekliyorum ama gerek yok. Moldova atar mı? Belki atar ama Polonya'da dört tane atarak karşılık veremez. İlk maçtaki gibi üç iki, üç üç, dört üç gibi skorlar çıkmaz. Belki iki bir, belki iki sıfır, belki bir sıfır bakın. Belki üç sıfır. Bu maçı Polonya kazanır. dört buçuk gol altında kazanırının oranı bir otuz bir kardeşlerim. Güzel mi? Güzel. Bunu da aldık ve videomuzu bu beş müsabakayla sonlandırdık kardeşlerim. Maçlarımız bunlardır. Dediğim gibi ben sizlere buradan olabilecek en akılcı, en makul, en akil bahisleri vermeye çalışıyorum değerli dostlarım. Videomuzu atacağınız her bir beğeni sizlere yol, su, elektrik olaraktan dönecektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda harika, muhteşem, fevkalade analizlerimle yeniden karşınızda olacağım kardeşlerim. Hoşça kalın.